Onunu sikeyim, benim vücudu gördün mü?
Brad Pitt'sin amına koyayım. Sen benim göğüs kaslarını gördün mü?
Bak yayından duydum. Niye bana kes diyorsun sen?
Sana demedim ki ben.
Kes.
Kimseler de kes kes dedi.
Hayır, İlayda Discord'daki arkadaş ya.
Kes İlayda, sus.
Ali abi beni burada çok üzüyorlar bak.
Oğlum bir daha kıza öyle davranma lan Eray.
Lan sus git hadi kes.
Sikerim sen belanı ha. Ne yaptı oğlum o kız size?
Baba ben hastayım.
Her dediğinizi yapıyor.
Par parmağımı gördün mü sen benim?
Evet, ben yoga yapıyorum.
Kes.
Yapma.
Özür dile, özür diliyorum de.
Özür dilerim. Parmağımı görmedin. Ali şimdi Ali hocam. Şimdi ne yapacağız hocam?
Efendim.
Dur amına koyayım, kamerayı bir çekeyim.
Bir kamerayı tam oraya.
Ya değmedi beni sikiyor.
<laughs>
<laughs>
Kamerayı oraya. <laughs>
Aptal, aptal piç ya.
Şaban Şaban ya.
<laughs>
Oğlum biraz neyse tamam böyle de olur. Yukarı niye aldın oğlum? Yere eğileceksiniz. <laughs>
Aptal ya.
Heh geç.
Geç Ali.
Bak şimdi sana bir tek bir hareket göstereceğim.
Tamam.
Direkt yapacaksın.
Tamam.
Yat yere. Az uzaklaş. Düşeceğiz.
Orası kameraya çıkmıyor böyle.
Ha. Hazır mısın?
Evet.
Bak gösteriyorum.
Yalan mı yarayacağım? Ne yapıyorsun?
Ananı siki elini, elini koydu öyle duruyor ha. Eray anladın mı?
Eray yap oğlum sen de.
Elini koydu. Eray soldaki şeyden destek al Eray, Eray solda.
Göğsünü kola.
Nasıl yap?
Bak göğsü kola. Bak çık bir çık izle beni.
Ben oraya geçeyim mi?
Tam bir Ali'yi göstersene. Ali'yi bir göstersene başta.
İzle izle.
Ali bir seni gösteriyorum ben.
İndir bir. Bir daha yap Ali bir. A, indir indir yere aşağı indir oğlum.
Ali bir daha yap.
Ne yapacaksın?
Heh. Tamam şimdi bir daha.
Işık niye açık değil? Işık kapar karanlıkta yapıyoruz.
Ya ananın...
De, dur telefondan bir şey göstereceğim şimdi.
Aslında telefondan mı? Mehmet amca! Mehmet amca, <laughs> Mehmet amca geldi bak.
Ya Mehmet!
Ne?
Mehmet abi geldi.
Mehmet amca geldi bak. Mehmet amca da geldi.
Baba. <laughs>
Amca mikrofonu kapalı, amca mikrofonu kapalı.
Baba.
Amca mikrofonu kapalı kalmış.
Mikrofon kapalı. Ana! Elsam lan.
Aga be.
Mikrofon kapalı ki görmüyor. Elsa! Böyle oynuyoruz ya biz böyle arada. Ben öyle yapıyorum bunu. Aga be bak bağırıyor şu an, bağırıyor. Duyuyor sesimi, duyuyor şu an. Elsa! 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 Bak. Elsa!
Oh.
Elsa! Kimin Elsa'sı bu? Bak bak. Bu kimin Elsa'sı bu? <laughs> İzleyişe bak. <laughs> Uuu. <laughs>
Oğlum özlemiş lan.
Yerim ya bak. Elimden aldılar Özgü yokken sen bakamazsın diye. <laughs>
Topuklar yerde yapabiliyor musun?
Böyle bekliyoruz amına koyayım. Ha.
Baba ses yok ses.
Topuklar yerde.
Baba sen sesi kapalı.
Amca mikrofon, mikrofonu mute'lamışsın. Mikrofonu açsana amca.
Vallahi ses gelmiyor baba. Sen bir mikrofon ayarla, sana bağlanalım. Bir dakika, bir Eraylar bir hareketi yapsın. Sana bağlanacağız baba. Mikrofondan. Evet. <laughs> Ses ne yapıyor? Ananızı sikeyim.
Orası
<laughs>
Gel.
Sıra bizde kanka.
İzle mi?
Bizde sıra.
Bak önce izle.
He.
Bak şimdi.
İzliyorum.
İzliyor musun?
Evet.
Bak kollarını içeri doğru kırıyorsun.
Of.
Ha.
Bak.
Ha.
Bak ayağı onunu satayım.
Onunu sikeyim. Onunu sikeyim.
Abi orospu çocuğu.
Oha! Ali yapma oğlum.
Ben yapıyorum.
Ali sende o kadar kol var mı lan? Eray yap bakalım.
Bak kırıyorsun, göğsünü koyuyorsun. Ayağıma bastın. Orospu.
Böyle mi lan Ali?
Lan göğsünü koyuyorsun, göğsünü kolu.
Nereye orospu çocuğu? Nereye? Buraya mı?
Bak içeri kapa, içeri.
Oldu mu şu an?
Lan lan değil.
Ya aynen aynısı. Aynısı Eray.
İçeri içeri lan.
Aynısı Eray.
Sikerim bunun yapacağı yol değil amına koyayım.
Tamam başka bir şey göstereyim, bunu yap.
Başka bir şey yaptır Ali, başka bir şey.
Bak şimdi. Hazır mısın?
Evet.
Dur nasıl hareket? Hareketi unuttum. Hah şöyleydi.
Ne yapıyorsun oğlum?
Biliyor musun?
Götünü ayağını sokayım.
<laughs>
Ne yapıyorsun Ali? Sen normal değilsin bak. Gerçekten normal değilsin.
Eray bacağını oradan al. Bacağını yo, bacağını kolunun arasına.
Ama Allah burada mıydı?
Lan
Orospu çocuğu izlemedim mi hiç?
Götü gö Abi ver şu götü de.
bacağını kolunun arasından bak, bacağını
Ver şu götü de ben de kurtulayım
Ya bunlar...
Sana bir şey söyleyeyim.
artık.
Ben bu göt yüzüne orospu damgası yersem senin ananı sikerim Ali.
Lan etrafından, kolunun etrafından.
O tişörtü indir yoksa vereceğim götü, haberin olsun.
Ayağını, ayağını çek kolunu oraya.
Ayarla.
bacağını şeyden ver.
Aha.
<laughs> Yo bir şey yok, bir şey.
Lan sen.
Ulan
Sikerim bunun yogasını
Oğlum bu çocuk
az kaldı.
falan ya.
hiçbir şeyi yarrak gibi yapıyor.
Kötü yapıyor oğlum.
Yatıyor, yatıyor, kalkıyor yere.
Kötü yapıyor Eray sen. Onlar bak yoga yayını altı K'da görünecek. Bu sadece teaser'dı. <laughs> Bunu bir de tight'lı izleyeceksiniz, öyle söyleyeyim yani.
Ulan yine veremedim be.
Eray'a tight giydireceğiz. Oğlum oha lan, giymez misin lan? Abin altı K oluyor Eray.
Ne?
Abin altı K oluyor. Giymez misin lan bir tight?
Yeriz ya, yeriz.
Oha lan.
Ne?
Baba!
Tight mı giyeceğiz?
Ben giymem.
Yiyeceğiz.
Ayarla baba ayarla <laughs> baba açmadın açmadın.
Giyiyor.
<laughs> Açtım diyor. Ses işareti var ya, ses işareti. Mikrofon işareti var orada.